Dünya Engelliler Günü kapsamında düzenlemiş olduğumuz Engelsiz Yaşam Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Bugün bu salonu dolduran herkese, il protokolümüze, bu günün düzenlenmesi konusunda desteklerini e, esirgemeyen Bilecik Kent Konseyi ve Bilecik Belediyesi'ne çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gönüllüler engellilerimizin daha rahat bir hayat yaşaması için daha fazla gönüllü olmalıdır diye düşünüyorum. Asıl engelliler onları görmeyenlerdir.
Bugün burada belediyemiz, Bilecik Kent Konseyi, Bilecik Engelsiz Yarınlar Derneği ve Bilecik Bedensel Engelliler Spor Kulübü ortaklığında düzenlediğimiz Engelsiz Yaşam Zirvesi etkinliğimize hepimiz hoş geldiniz. Engelli vatandaşlarımızın toplumsal yaşama katılımlarını kolay, kolaylaştırmak, karşıya, karşılaşabilecekleri tüm engelleri ortadan kaldırarak onlara hak ettikleri sevgi ve saygıyı göstermek hepimizin ortak sorumluluğudur.
Bugün biraz engel engelli konusundan bahsedeceğiz. Konuşurken engellenen olarak hitap ediyorum ben. Çünkü engelli olan kaldırımlar, yollar, toplu taşıma araçları, mimari yapılar ve yüreğinde sevgi taşımayan insanlardır engelli olanlar. Bu engelin arkasında kalan bizler de ancak ve ancak engellenen oluyoruz. Her şeyi kusursuz ve mükemmel yapmak zorunda değilsiniz. Tekrar tekrar denemektir asıl olan şey. Tekrar tekrar denemek. Sonuna kadar gittiğinizden emin olana kadar vazgeçmek, pes etmektir başarısızlık. Ben o gün orada giderken, rampaya giderken düştüm. Beceremedim ve düşmüş olduğumdan da rahatsızlık asla duymadım. Ne yaptım? Tabii ki tekrar denedim.
Güneş parıldatsın, aç güzelim saçını.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
dokuz senenin sonunda biz Konya'ya taşındık. Ee, babam iç, ikinci kat asansörü olmayan bir ev tutmuştu bize. Çünkü maddi imkanı o kadarına yetiyordu ve ben babama çok kızmıştım. Baba, senin engelli bir kızın var, sen nasıl ikinci kat bir ev tutarsın? Ben nasıl dışarı çıkacağım? Merdivenler var. Ben e, köyde zaten dört duvar arasındaydım. Şehre taşındık, burada da mı dört duvar arasında geçireceğim hayatımı? Babam, babam dedi ki, kızım dedi, benim maddi gücüm ancak bu eski evi tutmaya yetti dedi. Ee, ve ben yine e, dört duvar arasında e, yaşamaya devam ettim. Anneye bağımlı bir şekilde.
Ee, bir gün babam bana dedi ki, kızım dedi, engeller için dedi bir e, iş kapısı açıldı dedi. Sen dedi e, ortaokul mezunu olduğu için sadece kurayla memur olma şansın var dedi. Ben de heyecanlandım. Dedi ki hazırlan dedi. E, yarın dedi sosyal hizmetlere gideceğiz dedi. Sabah uyandık, e, hazırlandım. Hazırlanmam sekiz saat sürdü benim. Çünkü e, çok fazla dışarı çıkan bir insan değildim. E, sırf insanlar engelimi görmesinler diye e, saçımı, makyajımı e, o kadar güzel giyiniyordum ki sadece benim güzelliğimi görsünler, benim engelimi görmesinler. Öyle de bir özgüvensiz insandım. Diğer anne babalar da çocuklarını engelli olarak görmesinler.